Merhaba arkadaşlar diyelim mi? Hı? Oh, annem de bir. Hı? Merhaba de bakayım bir.
Anne.
Annem. Ben seni çok severim anne. Evet, evet oğlum. Aa, ama sen benim böyle burnumu yolarsan nasıl olacak dostum? <laughs> Oğluşum. Aa, bal kabağım. Bal kabağım. Merhaba de. Öpücük at bakayım telefona bir. Ben, bana, bana atar mısın öpücük? Ben de sana atarım. Şımır köfte.
Anne.
Annem. Hı, tamam. Hmm. Hmm.
Anne ağlattı.
Hah. Evet.
Ağlattı.
Tamam açalım Heidi'yi. Sen bu Heidi'yi çok mu seviyorsun? Tamam.